وَهُوَ الَّذ۪ي أَنْشَأَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Allah. Tek bir nefisten sizi yaratan kim? Kim? Allah. Allah'tır. وَهُوَ الَّذ۪ي أَنْشَأَكُمْ مِنْ نَفْسٍ وَاحِدَةٍ. Allahu Ekber. Burada nefsen vahide Adem Aleyhisselam tefsirde zikrediyor. Ya Allah, şöyle baktığın zaman milyarlarca insan, göz aynı, kulak aynı, burun aynı, ağız aynı, el aynı, ayak aynı ama kimse kimseye benzemiyor. Değil mi? Kimse kimseye benzemiyor. Ya bu parmak uçlarımızı bile böyle bas, benzemiyor ya. Benzemiyor ya. İşte bu onun kudretinin, kuvvetinin, azametinin, yüceliğinin, iradesinin, meşiyetinin ne kadar büyük olduğunu gösteren bir alamettir ya. Alamettir. Allahu Ekber. Bunları yaratan kim? Halk eden kim? Sevk idare eden kim? Allah değil mi? Allah'tır. Tebareke ve Teala. Min nefsin vahide. Allahu Ekber. Femustakarrun ve mustevda. Bakın e, buradaki femustakar baba sülbü, yani babanın neslinden olan ve müstevda Tabari'ne, e, Tabari tefsir diyor ki e, anne rahmi müstevda, yani orada kalıcı bir şekilde hem tek bir nefisten yarattığı gibi baba neslinden ve anne rahminden bir müddet sizi orada bıraktı Allah diyor. Ve müstevda bazı tefsir diyorlar ki yani e, dünya hayatı. Vallahu alem, doğru görüş e, ana rahmidir. Ana rahmi. Bu müstevda'un. İşte tekrar Allah diyor ya قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَفْقَهُونَ. Yukarıda bakın ne diyor? يَعْلَمُونَ, bilenler için, anlayanlar için. Burada yefkahun yine anla, yani anlayıp da hakka dönenler için diyor. Bunları açıklıyoruz diyor. Yefkahun, kavramak için. Kalbinle, dilinle sadece değil.